Sevgimizin, aşkımızın üstünden sene geçti, mevsim geçti, ay geçti. Hülyamızın, rüyamızın üstünden yağmur geçti, dolu geçti.
Şu ceketi hatırladım. Bu ceket Salacak'ta baba evinden çıktığım elbisedir. Yani bundan tek ceketle Beyoğlu'na çıktım. O filmde de ispatı var, görüyorsun.
Yağmur geçti, dolu geçti, kar geçti.
1959 yılı <clears throat> dediler Kemal Film Yazıhanesi'nde bekleniyorsunuz. Ne zaman ki bir şoföre ihtiyaç hasıl oluyor. Yani şoförlük bilecek, lafı da düzgün söyleyecek. Hani Zeki'yi sinirlendirmeyecek. Çünkü Zeki hep laflarını kolay ezberleyen ve düzgün Türkçe konuşan biri. Beni çağırıyorlar. İşte figürasyon olmasın, tiyatrodan olma yani olsun denen sırf filmde Zeki'nin oynamasından kaynaklanıyor. Başka biri olsa belki de olmayacak. O Zeki'nin titizliğinden kaynaklanıyor. Çok o zaman 200 lira falan maaş alıyordum tiyatrodan. 150 lira yevmiyeyle 9 gün çalıştım. Şeyde başladık ilk olarak Pera Palas'ın arkasında bir yokuşta Kemal Film'in. O zaman en büyük plato onların da, en zengin plato. İşte yarın sabah saat 8'de orada ol dediler. Ben geldiğimde Zeki Müren falan gelmişti. Zeki çok disiplinli bir insandı. Ve Zeki ile ilk orada tanıştım. Yani sonra ahbabım oldu, arkadaş olduk. Benim için çok heyecanlıydı. Kriton İlyadis, toprağı bol olsun, kameraman, Türkiye'nin yetiştirdiği en büyük kameramanlardan biri. Rolümün fazla belki yani ufaklığından ziyade gece sahnesi çok fazla ve onlar da çok karanlık çıktığı için makaslar yalnız oradan fazla olduğu için ben az görünmüşüm, biraz daha az görünmüşüm. Bakıyorum ve üzülüyorum. Ya hayatta ben kalan oyunculardan galiba biri benim, belki daha olan vardır. Şöyle bakıyorum, hepsi dünya güzeli insanlardı bunlar.